Evet dostlarım, Hakuji bakın şimdi size nasıl bir manzara sunacak. Amanın bu da ne? Eski bir sur ve üzerinde antikalaşmış toplar. Aa, ya benim çantamın burada ne işi var ya? <laughs> Allah Allah. Ya çantam benden daha hızlı, görüyorsunuz dostlar. İn mi var içinde, cin mi acaba? Bugün bir yoklayayım ya. Evet. Evet dostlarım. Bakın şimdi nereye gelmişiz? Topun üstünden şöyle adımlıyorum. Oldukça tehlikeli ama yine de sizler için. Hey dostlar, Hakuji sizleri Fas'ın Atlantik Okyanusu kıyısında bulunan ismi gibi ilginç bir beldeye getirdi. İyi mi yaptım bilmiyorum. Oualidia. Evet dostlar, ismini söylemek, telaffuz etmek biraz ilginç ve zor. Bir sabah erken Haymana Ovası'nda gezerken. Ya dostlar bu da ne ya? İnanamıyorum. Bir leylek arkadaşımız caminin minaresinin tam üstüne yuvasını kurmuş. Dostlarım bu civarda gerçekten oldukça leylek var. Demek ki leylek kardeşlerimiz burada kış yaşanmadığı için buraya göçüyorlar. Evet, bir tanesini yakaladım şu anda. Galiba eşinden izin bekliyor yuvasına gitmek için.
Ya dostlarım ya. Hakuji yine baharın kucağına düştü ya. O kadar güzel ki otlara, çiçeklere basmaya kıyamıyorum ya. O kadar güzeller ki, harikalar ki anlatamam ya. Evet dostlar. Plaja bu sefer de farklı bir yoldan giriyorum. Selam. Selam. Bihayr. Ay, selam. Faslı kardeşlerimiz de güler yüzlü. Genelde arkadaşçana insanlar. Bayağı hoşuma gitti. Ve dostlar görüyorsunuz. Rüzgar bu kasabada bazı zamanlarda o kadar kuvvetli esiyor ki ağaç ağaçlığından vazgeçmiş. Bakın nasıl uzamış. Çok değişik bir şekilde arkaya doğru. Evet dostlarım. Hakuji martılarla arkadaş oldu. Rüzgarın tadını çıkarıyoruz. Rüzgarın tadını en güzel martılar çıkarır. Rüzgarın sesini dinle şimdi. Martıların çığlık anlayışlarını. Yarını dünü bir kenara bırak. Anı yaşa şimdi. Bu güzelim anı. Hey dostlar, Hakuji yine harika bir yere düştü ya. Şükürler olsun ya. Okey, şükran Habibi ya. Evet dostlar, anlaşılacağı üzere bu kayıklarla da lagünü geziyorsunuz.
Evet dostlarım, Hakuji ile tarihi bir gündeyiz. Hakuji Atlas Dağları'ndan geldi. Atlantik kıyılarında kumların tam ortasına yuhu! Bir yanımı sardı okyanus kıyısı, bir yanımı sardı lagün kıyısı. Ben de kaldım şimdi kumların ortasında. Aman aman aman, ah şu benim kalbim. Oldukça tehlikeli bir yola girdim dostlar. Gördüğünüz gibi düşersem mahvoldum. E, Hakuji dostlarım, hemen şöyle okyanusun kapısında bir inci korkusuzca ilerliyor. Devam etmekten çekinmiyor. Her an bir sürprizle karşılaşabiliriz. Çünkü daha önce böyle bir deneyim olmadı dostlar. Siz siz olun. Bilmediğiniz aman coğrafyalara hemen domuz gibi dalmayın dostlar. Önce coğrafyayı bir anlayın. Adım adım usulca yavaş yavaş öperek ondan sonra ilerleyin. Şöyle okyanusa açılan bir pencere var. Görüyorsunuz.
Ya dostlarım ya, gerçekten çok ilginç oluşumlar var. Çok dikkatli bir şekilde almam lazım yolumu. Yoksa kamerayı da kafamızı da iflah olmaz hale getirmek Allah korusun mümkün. Evet, görüyorsunuz burada nasıl bir oluşum oluşmuş. Ee, suyla dolu dostlar, içerisi suyla dolu. Evet, ilerliyorum şöyle. Evet. Ve evet dostlar, işte nihayet Atlantik Okyanusu'nu buradan usulca öpebiliriz. Selam olsun sana Atlantik Okyanusu. Selam. Evet dostlarım, artık evet dostlarım, sonunda Lagün'ün okyanusa açılan büyük kapısındayız. Ya acaba diyorum buradan şu karşıya bir asma köprü yaptırsam bayağı bir hayra geçerim galiba.
Evet dostlarım, burada bir balıkçı arkadaşla tanıştık. What is your name?
عبد الكبير.
Abdülkebir.
جوبير.
Abdülkebir'miş. Ee, bugün bir tane Oualidia.
والدية. أنا والدي والدي.
Oualidia. Oh, okay, Oualidia.
Ah, parmi là-bas.
Okay. Okay. Did you find today fish?
Yes. Toute, toute ma vie,
Yes. How much kilo? Uh, one fish? Uh, one fish.
aujourd'hui, on fait.
Evet, bugün bir tane balık tutmuş, bir kilo kadarmış. Evet. Buradan Hatice'ye okay, okay. Ee,
Souvenir, souvenir, souvenir de Oualidia.
Souvenir.
T-shirt de Oualidia.
Souvenir Oualidia. Okay. Thank you. Bol şans. Bol şans.
Yah Ribon Ela Me'almaya Antu Malka Melech Malchaya.
Evet dostlar, bu bir okyanus balıkçısı teknesi.
Yah Ribon Ela.
Görüyorsunuz, normalden biraz daha geniş bir şekilde tasarlanmış. Oldukça basit görünüyor ama demek ki okyanusun azgın dalgalarında bile rahatlıkla dans edebiliyor. Evet dostlarım, burada istiridye satan bir arkadaş var. Onlar e, istiridye'ymiş galiba. Ben de hiç yememiştim. Bir tane denemek istiyorum, bakalım. Let's go. No, no, this one. İstiridye ya. Evet.
Bueno.
Evet. Limon sos, limon sıkmış ve good.
It's good.
Ya.
It's good.
What, what can I eat? Come some.
Bu şekilde çekmişim galiba. Bakalım. Hadi bismillah.
Welcome to Morocco.
How much uh, this one? One?
One, five, five.
Five. Bir tanesini five e, dirheme satıyor. Yani yarım avro dostum. One more this one.
Four.
This one. Evet, bir tane daha yiyelim.
Alimona.
Türkiye. Türkiye, İstanbul.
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 Turka buena buena Turkiye.
Bueno, bueno.
Turka buena.
Şükran Habibi.
Hala.
What is your name?
Ha.
Hadi bir tane daha şöyle atalım. O kendiliğinden akıp gidiyor yani. Hiçbir iş çıkarma derdi falan yok. Kendiliğinden akıp gidiyor.
C'est tout. Barak خلاص. Barak.
Halas.
خلاص.
Halas. Oo ya bunlar da maşallah pehlivan yengeçler. Bunları Kırkpınar'a çıkarmak lazım aslında. Burada telef oluyorlar, yazık. Evet dostlarım, yine güzel bir cami ve caminin minaresinin tepesinde bir çift leylek yine yuva kurmuş. Allah'ın leyleği. Ya burada camilerin minaresi gerçekten bayağı bir işe yarıyor dostlar. Evet dostlarım, Oualidia'nın biliyorsunuz artık çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü Araplar gibi söylüyorum artık. Oualidia. Oualidia'nın plajındayız dostlarım. Oldukça fantastik bir plajı var.
Her baba yiğit giremez yani bu plajda. Herhalde e, yazı beklemesi lazım. Fırtınanın olmadığı bir zamanda girmek mümkün galiba. Oualidia Habibi. İnsan şuraya oturup günlerce meditasyonda kalabilir dostlar. Ya müthiş bir manzara var dostlar ya. Olamaz gerçekten. Şükürler olsun. Yani gerçekten şükürler olsun. Farklı bir güzellikle yaratılmış burası. Evet dostlar. İşte burada denize girebiliriz. Pardon, okyanusa girebiliriz. Ama fazla açılmamak lazım tabii ki. Sağımız solumuz kayalıklı. Ee, o da ne? Görüyorsunuz dostlar, ta ileride bir tane tekne mi desem, gemi mi desem, ya tepeye oturmuş ya. Hayırdır inşallah. Evet dostlar, Oualidia plajı. Oualidia plajı işte bu kadar fantastik dostlar. Ne de olsa bir okyanus plajı. Hey be dostlar, Hakuji artık Oualidia olayına son veriyor. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kalplerinizde sevgiyle öpüyorum. Hakuji.